Herkese selam. E-Futbol'da dördüncü klasmana devam ediyoruz. Hatırlarsanız ilk maçta bir bir berabere kalmıştık. İkinci maçımız bağlantı kopukluğu yüzünden hükmen mağlup sayıldık. Üçüncü maçımızda yine bir bir berabere kaldık ve şu an iki puandayız. Kalan yedi maçımızda toplamda on üç puan toplamamız gerekecek. Umarım bugün yine bir bağlantı sıkıntısı yaşamayız. Çünkü öyle olduğu zaman maç hakkımız boşa gitmiş oluyor. Burayı bilerek atlamıyorum ki bir bağlantı kopukluğu olursa siz de görün diye. Oldukça uzun sürdü bu sefer bağlantı olmasına rağmen bazen maç bulmak uzun sürebiliyor.
Evet, sonunda bir eşleşme buldu. Umarım geçen maç olduğu gibi bizi atmaz sonradan. Geçen maç tam bu ekranda kalmıştık. Normalde buraları duraklatıp geçerim. Ama bağlantı kopma ihtimaline karşı geçmek istemedim. Siz oraları zaten ilerletmişsinizdir. Evet, Real Madrid geldi karşımıza. Dördüncü klasmanda dördüncü maçımız olacak bu. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Bizim kadromuz Amrabat cezalıydı bir önceki sezondan, onu tekrardan aldım. Cezası bitti. Ee, yedeklerimize de şöyle bakalım. Bir tane yeni forvetimiz var. Bunu deneriz ilerleyen dakikalarda. Şu an bir değişiklik yapmayacağım. Sadece bireysel talimatları bir kontrol ediyorum. Evet. Bizim taktiğimiz bu şekilde olacak. Rakip böyle ayarlamış ve maça başlayalım yavaştan. Henüz üç puan alamadık dördüncü klasmanda. Umuyorum ki bu maç ilk üç puanımızı alacağız. Yani bir an önce maç kazanmaya başlamamız lazım. Maç sayısı azaldıkça kazanmak da zorlaşıyor o baskıyla birlikte.
Rakip hala ayar yapıyor sanırım. Kayıt açalı bir yedi dakika olmuş. Henüz maça başlayamadık.
Bienvenidos al partido de hoy. Hoy se enfrentan.
Evet, dördüncü klasmanın dördüncü maçına başlıyoruz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Rakip baskılı başladı. Geriden gelip yakaladı gördüğünüz gibi. Rakibin oyuncusu çok hızlı. Çok kötü bir şut attı. Yani nasıl öyle yaptı bilmiyorum ama bayağı dağlara taşlara vurdu topu. Sanırım rakibin bağlantısı çok kötü. Arada bir takılmalar olursa ondan kaynaklı.
İnanılmaz. Nasıl önde kaldı o top? Hiç anlamadım ama ilk golü yiyoruz maalesef.
¡Gol!
Çok saçma bir gol yedik.
Marcó en el minuto catorce el dorsal nueve.
Takımı bir tık geri çektim. Sürekli ara pas deniyor ve defansın arkasına sarkmaya çalışıyor. İkinci bir gol yemeyelim.
Top sürekli ya rakibe çarpıyor ya bir şekilde çarpıp önde kalıyor. Gol de böyle yedik zaten. Şu döngüden bir an önce çıkmamız lazım. Biraz daha topa sahip olmamız lazım. Tehlikeli bir korner organizasyonu yaptı. Neyse ki kaleci çıkarttı. Yani şu pasın her türlü geçmesi lazım. üçe iki çıkıyorduk. Ancak geçmedi.
Habrá un minuto de descuento.
İkinci yarı biraz daha yavaşlatacağım oyunu. Hızlı çıkmaya çalışırken top çok fazla top veriyoruz. Şu an son dakikalar olduğu için sallıyorum. İleriye doğru. Evet, ilk yarı maalesef istediğimiz oyunu ortaya koyamadık. Saçma bir gol yedik. İkinci yarı biraz daha bir şeyler denemeye çalışacağız. Sezon bir orta kafa golüm var demiştim geçen maç. Bakalım ne zaman gelecek. Bu maç gelse çok iyi olurdu.
Kötü yakalandık. Faul. Yani ikinci yarı biz bir tık daha güzel başladık. Şimdi bir tık daha atağa çıkartacağım takımı. Şu pası geçirebilsem.
La asistencia a este partido asciende a setenta y un mil seiscientos cuarenta y nueve espectadores.
Ve evet, Mbappe ile karşılık verdik dakika altmış ikide. Oldukça uğraştık bu gol için. Değişiklik yapmayı düşünüyorum ileride. Biraz daha hıza ihtiyacım var. Ayrıca bu oyuncunun şut gücü de oldukça fazla. Bakalım, ilk defa deneyeceğim bu maç.
Evet, şimdilik bu değişiklikler yeterli bizim için.
Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal nueve será reemplazado por el dorsal veinte, Cristiano Ronaldo.
Takım oyununu dengeliye çektim tekrardan.
Se va a realizar un cambio de jugadores.
Şu pası istediğim gibi aktarabilseydim harika olacaktı. Az kalsın ikinci golü buluyorduk. Çok güzel geldik. Ancak maalesef kalecinin üstüne gitti top. Rakip taktiğe döndü. Biz de şöyle bir daha kontrol edelim. Evet, sol kanadı da tazeleyebiliriz. Bir de sağ beke bir taze kan aldık.
Cambio de jugadores.
Şu topları kontrol etmeleri o kadar uzun sürüyor ki. Kaleci atacağını hissettim. Önüne doğru gittim ama dokunamadım orada. Az kalsın adama asist yaptırıyorduk.
Offside. Bir an tereddütte kaldım ama burada bariz offside'da. Yine de çok tehlikeliydi. Dikkatli olmamız gerekiyor. İleriye vuracağım direkt. Buralarda hiç pas yapmak istemiyorum şu an. Keşke direkt pas atsaydım ara pas yerine. Rakibe hediye ettik topu. Çok güzel müdahale. Ama artık maalesef daha fazla tutamıyorum. Çok fazla yüklenmişti. Bütün takımı öne çıkartıyorum şu an.
Habrá tres minutos de descuento.
İnanılmaz bir müdahale. Çıkartıyorum topu. Kalecim bile gelmiş. Çizgiden çıkarttı. İnanılmaz. Çok denedik. Kazanabilirdik. Berabere de kalabilirdik. Ancak maalesef kaybediyoruz bu maçı. Evet, altı maç hakkımız kaldı. Halen daha on üç puan toplamamız gerekiyor. Galibiyet bir sonraki maça kaldı artık. Sonraki maç görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.